Herkese merhabalar. Bugün hazır dedim, bu Challenge Battle'da leveller fix. Hepsi 80. Çöp karakterlerle oynayayım dedim. Çöp dediğim işte hiç oynanmayan, çöp, çöpe yakın karakterler. Bu karakter aslında aralarında en fena değil olanı. Bu ilk skill'i yerin altına giriyor. Çıktığında stun atıyor. Bu da işte mabadından bomba çıkarıyor. Değişik. Şeyleri tek tek anlatmayacağım çünkü çok fazla karakter oynayacağız, skill'leri. Crocodile. Dinozor bu. Tarihsel karakterlerden. Bu karakter aslında bak güzel bir skill. Cana oranla vuruyor. Yani adamın yarı canını alıyor bu karakter. Mevcut canının, tamam mı? Bu da long range bir atak. Kritik vurabilen bir atak. Knockback efekti var. Bakalım kiminin çöpü kiminin hazinesi olacak mı? Görelim. Takımda Defender yok. Crocodile alıyoruz. Crocodile'ı fakirlik dönemlerimde oynardım. Yokluktan. Hatta kanalda da video vardı. Kaido ile bunu oynuyordum. İkisini free'lerden almıştım. Yeşil Kaido ile. Yeşil Attacker.
私にはあなたたちの知らない闇がある。
Bugün dinozorlarla oynuyoruz yani. Dodge'u şu şekil. Ama dodge'u attıktan sonra duraksama olayı biraz kötü. Bizim adam patates oluyor. Şimdi 1 vs 3 geliyor. Şöyle hepsinin canları bak. Pert. Skill iptal oluyor bak işte bu olaylar kötü bu karakterlerde.
誰にも邪魔は
Direkt skill iptal oldu. Düz vuruşları çok yavaş.
誰にも邪魔はさせない。
O toparlanma süresi çok uzun karakterin. Zehir atıyor şöyle. Düz vuruşlarıyla veya bu skilliyle. Perfect dodge attıktan sonra ama skill atabilirsiniz.
Dezato Spada. Az daha erken bitiriyorduk oyunu da. Bozduk. Mesela bunlarda bozulma olayları kötü eski karakterlerde. Yeni karakterlerde bozamıyorsun falan. Gördüğünüz gibi. Kolunu kaldırana kadar hani dodge atıp kullanman gereken skill'li karakterler bunlar. Şimdi geldik main'e. Boom. Bayrağı alalım. Karate yapıyoruz adama ya. Hemen şurayı da aldım. Şu bayrağı da tuttuk mu? Ya da başka bayrak almalarını engelledik mi? Popomuzdan ah. Kazanmış olduk. Ve <laughs> MVP olduk enteresan bir şekilde. 5500 puanla. Yani Crocodile'ın direkt mevcut canın %60'larına kadar çıkıyor son seviyede. Vurma olayı çok iyi. Ama dediğim gibi dodge'lanması kolay vesaire derken hani o şey gidiyor. Şimdi bu Zoro'yu alalım. Bu Zoro'yu da hiç oynamadım mesela. Sonra ne oynayalım yanında? Madem bir runner aldık, bir tane de Defender alalım. Bu da mesela oynamadığım bir karakter. Gördüm hani skill'leri biliyorum da. Ama Zoro'nun skill'leri bile tam hatırlamıyorum bak. Long range. Long range atak. İkisi de long range. Okey. Bu zaten menzilli bir karakter. Onu hatırlıyorum. Bu arada Jozu çöp değildi ki. Neyse. Zoro ile oynayalım biz Zoro. Yine ama şu an oynanmayan bir karakter Jozu yani. Hepsi düştü metadan şu an Defender'ların. Bir tek Big Mom görüyorum Defender. Başka Defender oynayan yok. Zoro be reis. Adamın her kartını seviyorum ya. Her şeyini, karakterini. Güçsüz bile olsa.
スネークマン。
レザリアの健康科学の集大成。
Bak, Dojo falan çok güzel. Kılıçları yandan tutuşu falan böyle tasarımları hoşuma gidiyor. Düz vuruşları şu şekil. Menzilli. Gelen var gibi. Skill'i bozdu. Neyse bozması iyi oldu. Bir rüzgar kesiği attık. Çakallık yapalım şimdi. O alsın orayı, sıkıntı yok. Tamam, onunla kapışsın. Biz bayrak peşindeyiz. Bu bayrağı koruyacağız. Gördüğünüz gibi skill'leri kullanması zor ya. Ama hoş karakterler tasarımı. Full bayrağı oynadık bu el. O yüzden MVP olmayız. Yine kolay bir zaferdi ama. 4 bayrak aldık. MVP'li de ucu ucuna gitti. Şimdi Bay 2, Bay 3 ile Doflamingo'yu alalım. Doflamingo falan ilk çıktığında hani çok iyi karakterler. Ama şu an hani siliniyor mesela. Çok fazla da karakter var oyunda. Ama mesela support olarak kullanılabilir yine Doflamingo. Shichibukai olduğu için Paramecia buff'ı var, Kaptan buff'ı var. Akainu falan oynayanlar böyle Shichibukai şeyi yapıyor. Support'u. Yakma efekt süresini arttırıyor. Bakalım Doflamingo ile nasıl oynayacağız. Kuşluk olsun diye ilk bayrağı alacaktım da neyse almayayım. Sen de bunu al. Böyle atlıyoruz. Klonumuz vuruyor. İşte Pele'de yakalandın mı böyle oluyor. Bir de böyle stun atarsa pert.
Kill'imizi aldık. Güzel. Bayrağı fullleyelim. Duvar açıp kendimizi koruyalım. Duvar da işlemiyor ki. Öldük. Kapıya gelen olunca dikkatim dağılıyor ya. Güzel. Şurayı da alalım. Doflamingo aslında fena değil. Dodge'umuzu attık. Madem siz beni salmıyorsunuz, ben de sizi salmam. Dodge'u attık tekrar. Bilerek girdim onu alamasın bayrağı diye de kazandık. Güzel. Hızlı bir maçtı. Şimdi Akainu'yu alalım. Ve de Ursus Şok'u alalım. Ursus Şok. Skill'in adı. Ben bu Akainu'nun skill'leri tam hatırlamıyorum. Bir dakika. Bir tanesi mid range. Okey. Tamam. Tamam. Long range. Bir rakibe bak, bir bize bak ya. Gerçek Akainu, gerçek. Haydi bakalım. Yanlış hatırlamıyorsam ilk skill mid range, ikincisi long range'ti.
Bunlar o kadar eski karakterler ki. Hatırlamıyorum bile yani çoğunun skill'i. Şu gökten yağdırdığı yumruk klasik. Marineford'daki okey, onu hatırlıyorum da. Öbürü Ace'in içinden geçtiği yumruk sanırım. Atla lan. Vurduk herhalde. Kaçma. Kaido. Arkadan Queen geliyor. Kaçacağım. Queen diyorum, Jack. Gel buraya gel. Boostları geldi. Vursaydı öldürürdü beni. Tek atardı hatta. Tek attık neredeyse adama. Big Mom da bitirdi. Şu bayrağı da biraz indirelim canı. Muhtemelen alamayız da. Gerçi diğerleri geldi, aldık. Dodge attık. Şu şekil bir enteresan bir skill. Mecbur dodge'lamayacağım çünkü bayrağı alacak dodge'larsam. Şöyle tekimizi atalım. Düz vuruşlar çok yavaş dediğim gibi. Öldük burada. Geçelim sıradaki karaktere. Karakteri alamadık bile o kadar. Bu hackerların kullandığı çar genelde. Burayı aldılar, tamam. Kaybettik bunu. Ama güzel mücadele ettik bence.
Hani bizim yüzümüzden kaybetmedik diyelim. Ki zaten takım MVP'siyiz yine. Enteresan mesela. Big Mom oynayıp da böyle kötü skorlar kasmak burada. Şimdi bakalım. Hancock. Şunlar var. Çok fazla çöp var ya. İki atakır yapmayalım ama. Ne alalım, ne alalım. Keşke Aokiji'yi bununla oynasaydım ya. Akainu ile oynasaydım. Her neyse. Şimdi de bunu oynayalım. Aokiji'ye bir X lazım ya. Tam yakışan bir karakter Aokiji. Extreme olmalıydı. Kizaru da yine. Yamato X, Amiraller X değil şimdi. Ne bu yani? Defender alalım. Bu karakteri de ilk defa oynayacağım. Bunlara bir rework lazım ya. Yeniden yapılandırma lazım. Sengoku'ya yapıldı mesela, güzel oldu. Skill'lere de bakmadım da şeyden hatırlıyorum. Survival 100'den. Atamadık. Ice Age'di bu sanırım. Güzel. Fena değil aslında karakter, eğlenceli. Şöyle bayrağı fullleyelim. Tamam, zaman kazandırdık. Şöyle seni bir dondurma yapalım. Yapamadık. Aktif olma süresi çok uzun skill'lerin. Buraya gel. Şunu da alalım, bitirelim. Eğer ilk bayrağı kaybetmezsek. Kaido, aklım çıktı Kaido.
Mesela adam bayrağı alıyor ben bunu vurana kadar. Anladın mı? O adam yerdeyken falan bunu atabilirsiniz. Çünkü odaklanma süresi var ya. Hem şok attık hem şeker attı adam. O bayrak gitti artık. Burayı zaten Big Mom korur. Biz de burada biraz duralım. Mid kalabalıklaştı, tehlike. İyi. <laughs> Gülüşü falan çok karizmatik karakter ya. One Piece'te normal gülen tek kötü adam bu galiba. O yerdeyken mesela daha bu yere düşme süresi var ya. Derken indirdiler bizi. D'yi koruyalım. Koruyamayacağız herhalde ama. Bari hasar vuralım adama. Dodge attı. Kazandık olsun. Şimdi kimlerle oynayalım? En çöpünü arıyorum. En çöpü. Ama 4 yıldız olsun ki hani insanlar görsün. Wapol olabilir. Tamam, Wapol'ü seçelim. İkinci en çöp. Çok fazla çöp var şu an o yüzden. Robin olabilir. Menziline bunu long range güzel. Close range okey. Robin 2'ler mid range'ti sanırım. Mid range. Mid range evet. Bakalım. 2 King, bir Whitebeard, bir Kaido. Ya karakterlerin iyi olup olmadığını özetle size böyle net menzil, düz vuruşların hızı, efektifliği, bir de skill'lerin çıkış süresi. Mesela Roger'ın kamu sarısı çok hızlı. Bu yüzden çok basit bir karakter. Düz vuruşlar. Düz vuruş biz yaparken adam kafamıza atladı.
Güzel. Öldük ama iki kişiler. Ama şimdi Kaido bu karakterle baş edebilecek misin? Isırırım lan seni. Istırırım, ıstırır. Kaido bile olsan yani karşında Wapol var. Düz vuruşların seriliğine bak. Onu yedik biz. Dojumuz yok. En azından adamın bayrağını bozalım. Geldik geldik, dayanın. Dodge atıp basmamız lazım skill'leri, yoksa atamadık. O yüzden böyle bozarlar bak. Tam diyecektim ki. Counter skill attı. Ulan var ya bozmasalar. Yine içimizden biri geçti. Bayrağı serice aldım. Çok kötü oldu, hayır. Son anda. Dodge'ladık, güzel oldu. Yuvarlanıyoruz adama. Kaybettik. Nasıl kaybederiz ya? Bu sefer son sıradayız, kaçarı yok. Ama güzeldi yine, güzeldi. Hadi son çöpleri de alalım da buradan videoyu bitirelim ya. Hancock'u alalım güzel olduğu için. Başka bir sebebi yok seçmemin. Bir de Robin olabilir. Hancock'un skill'lere bakalım. Mid range. Long range. Ignore def. Bak bu güzelmiş aslında.
Aktivasyon süresi de kısa olsa okey. Bu zaten oyunun en değişik karakteri. Long range. Gamma knife atıyor. Increase damage. When HP is decreased. Falan filan. Room. Bu room skill çok enteresan. Adamları böyle rahatsız ediyor. <laughs> Böyle bayrağını oraya açacağız bakalım. Bayrağı alabiliyorlar mı bu açıkken? Defanslarını, hızlarını düşürüyor. İlk hangisiyle başlasak? Low'la başlayalım. Bakalım. Dojo güzel. Düz vuruşlara bakalım. O kadar da kötü değil. Şöyle room açalım. Hepsinin zırhlar düşüyor şu an. <clears throat> Bu kadar sesler. Boşa sağladı skill'i. Atak buff'ı alıyor, okey. Hasarı güzel aslında. Güzel, kill'imizi aldık. King buraya gelecek. Şunu atalım. Gamma Knife'e bir vurmak istiyorum ya hasar testi olarak. Ulan. Boost vurmadan basayım dedim bitmeden. O da bozuldu. Room'u attık. Başka bir eski karakter.
Dodge atmam lazım. Atamadık. Okey. Neyse, diğer karakteri de oynamış olacağız. O yönden iyi ölmemiz. Şu long range'i atalım. Bu muydu long range'den? Çok kötü attık skill'leri. Bunu mid'e atsak mesela bayrağı tutardı. Kendiliğinden taş yapması var. Güzel. Düz vuruşları eğlenceli. Güzel. Onu da tekledik. Bayrağı alabilirsek. Alamasak da okey. Güzelliğe bak güzelliğe. Direkt dans yaptı orada bak bize. Şov yaptı. İkinci olduk. Gayet iyi. 4 kill almışız bakın, haberim yok. Her neyse. Bu gameplay başka yerde yoktur herhalde çok fazla. Bu tip. Değerli bir takipçimiz istemişti bizden. Çöplerle de oynar mısın demişti. Dedik oynarız. Onun için bu videoyu çektim. Bence eğlenceli bir video oldu, bilmiyorum. Karakterlere de hem bir daha bir nostalji yaşamış olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Beğenebilirsiniz. Kafanıza göre takılın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.